Merhaba. Bir önceki sohbetimizde gerçek aşk nedir konusuna bir giriş yapmıştık. Özetle gerçek aşk gibi hayatta binbir bağlamda cereyan edebilecek bir konuda bilimsel iddialı kitaplarda bulunacakların çoğunun boş klişeler olacağını iddia etmiştik. Şöyle bir kurgu yapmıştık. Ali ve Veli çok samimi iki arkadaştır. İkisi de müştereken tanıdıkları ve arkadaş oldukları Ayşe'ye aşıktır. Bu durumda ne olmalıdır? Ali ne yapsın? Veli ne yapsın? Ayşe ne yapsın? Bu açmaza Adios Amigo isimli bir Amerikan şarkısı vasıtasıyla nasıl bir çözüm bulunduğunu anlatmıştım. O şarkıdaki çözüm gerçek bir aşkın var olmasıyla ortaya çıkıyordu. Ayşe'nin Veli'ye meylettiği ortaya çıkınca Ali ikisine de iyi dileklerini belirtip sahneden çekiliyordu. Buna benzer bir duruma birçoğumuz gençlik çevremizde rastlamışızdır. Fakat şarkıda olan orijinal şey Ali'nin sahneyi terk etmekle kalmayıp o diyarı da terk etmesiydi. Amerika'dan kalkıp ta Brezilya'ya göç ediyordu. Ve Ali'nin sahneden tamamen çekilmesi gerçek bir aşka sahip olmasının alameti farikasıydı. Benim gerçek hayatta rastladığım benzer durumlarda da evet Ali sahneden çekilmişti. Ama her üçü de aynı ortamda yaşamaya devam etmişlerdi. Ki bu durum aslında üçünün de ilk ıstırapı ebedileştirmelerine sebep olmuştu. Bu arada hoş bir şey oldu. Benim Adios Amigo şarkısı yolda bu aşk üçgenine çözüm aramam, meğer yerde bulunabilecek bir şeyi gökte aramam gibi bir şeymiş. Çünkü Selimiye Askeri Ortaokulu'nda Fifre Flüt takımı şefimiz, emekli tank subayı, ebedi müzisyen sevgili Nejat Öztemizel bana bizde bir zamanlar ünlü olmuş bir şarkıyı hatırlattı. Hakkım yok seni sevmeye, çıktın karşıma niye? Sen başkasının malısın, arkadaşımın aşkısın gibi bir şarkıydı. Galiba Enrico Macias'tan Türkçeleştirilmişti. Evet, o şarkı da benziyordu bizim durumdaki çözüme. Arkadaşımın aşkısın, yeterince kalın bir sınır. Bu sohbetimde daha karmaşık ve daha büyük bir aşk haline değineceğim. Ali, Veli, Ayşe bağlamında çözüm nispeten kolay. Ali ile Veli iyi iki arkadaş. Ali, Ayşe'nin tercihine saygı göstermeyip hırtlık etse, sadece Ayşe'ye saygısızlık, sevgisizlik etmekle kalmayacak, Veli ile olan arkadaşlığına da ihanet etmiş olacaktır. Şimdi varsayın ki önce sadece Ali ve Ayşe vardır ve neredeyse evlenmek üzeredir. Sahneye daha önce hiç tanımadıkları bir Veli girer. Ali de Veli de olağanüstü efendi, şerefli, erdemli insanlardır. Ve Ayşe, Veli'deki bir takım farklı hasletler yüzünden ona meyletmeye başlar. Bu karmaşa nasıl gelişir? Bu sefer bir film vasıtasıyla böyle bir durumun insanca çözümünden bahsedeceğim. Filmin orijinal adı The Man Who Shot Liberty Valance, yani Liberty Valance'ı vuran adam.
1962 yapımı bu western filmin DVD'si Türkiye'de Kahramanın Sonu başlığıyla yayınlandı. Dünya film tarihinin en önemli yönetmenlerinden biri olan John Ford bu filmi yapmış. Western filmlerinin babası sayılan Ford 4 kere Oscar almış bir yönetmen ve bu film onun favori filmiymiş. Görmediyseniz hararetle tavsiye ederim. Sabrınıza sığınarak biraz uzunca olan bu filmin hikayesini anlatacağım. Filmin başında 1910 yılındayız. Bir tren küçük bir kasabanın istasyonuna varır ve trenden yaşlı bir senatör ve eşi iner. Senatörü James Stewart, karısını Vera Miles canlandırmaktadır. Bir zamanlar o kasabada yaşamış olan Rance Stoddard adlı senatörü pek tanıyan kalmamıştır kasabada. Ama genç bir gazeteci ünlü senatörü tanır ve peşine takılır. Bu arada gazetenin editörü de onlara katılmıştır. Editör senatöre ne maksatla kasabaya geldiğini sorar, senatör bir cenazeye katılacağını söyler. Kimin cenazesi diye sorarlar ve senatör merhumun Tom Donovan adlı biri olduğunu söyler. Gazeteciler birbirlerine bakar. Kimse Tom Donovan'ın kim olduğunu bilemez. Bu arada senatör ve hanımı Hali'yi eskiden tanıdığı anlaşılan tombik bir yaşlı adam faytonla oraya gelmiştir. Senatör hanımına sen gezmek istiyorsan buyur der. Yaşlı adam ve Hali faytona binerek uzaklaşırlar. Adam Hali'nin gitmek isteyeceği yeri tahmin etmişçesine oraya mı diye sorar. Hali evet mahiyette başını sallar. Harap, yıkık, yanık bir eski evin önüne gelirler. Evin etrafında kaktüsler çiçek açmıştır. Bir tanesi çok güzeldir. Yaşlı adam başıyla işaret eder, koparayım mı diye. Hali evet anlamında başını sallar, adam iner kaktüs için. Tekrar kasabaya döneriz. Senatör gazetecilerle beraberdir. Yerel gazeteciler ünlü bir senatörün kendilerini hiç tanımadığı Tom Donovan isimli o kasabalı bir adamın cenazesi için kendi kasabalarına gelmiş olmasının şaşkınlığı içindedir. Kendisinden biraz detay isterler fakat senatör isteksiz görünür. Bunun üzerine gazetenin editörü çıkışır. Siz bir senatörsünüz ve kasabamıza geliyorsunuz. Bu bir haberdir. Bizler gazeteci olarak vazifemizi yapmak istiyoruz. Gelişinizin sebebi hakkında bize bilgi vermeniz gerekmez mi diye söylenir. Senatör bu çıkışa teslim olur ve anlatmaya başlar. 1870'ler Amerika'sına geri gideriz. Senatör yeni hukuk fakültesini bitirmiştir ve bir büyüğünün tavsiyesi üzerine batıya göç etmektedir. İlerleyen bir posta arabası görürüz. Sonra araba maskeli haydutlar tarafından durdurulur.
Para sandığını alırlar, yolcuları indirirler. Yolcular arasında yaşlıca bir kadın ve bizim senatörün yani Rance Stoddard'ın gençlik hali vardır. Haydutlar Rance'in köstekli saatini ve paralarını alırlar. Sonra kadının çantasındakileri alırlar ve kadının boynundaki kolyeye uzanırlar. Kadın, "Lütfen bunu almayın, benim rahmetli kocamdan hatıra" diye direnir. Haydutların kadını tartaklamaya başlaması üzerine Rance, "Ne biçim insanlarsınız siz, hiç mi namusunuz kalmazı" gibi sözlerle onlara mani olmaya çalışır. Bunun üzerine haydutların reisi kızar ve Rance'i gümüş saplı kırbacıyla kırbaçlar. Bu arada Rance'in çantasındaki hukuk kitapları ortalığa saçılmıştır. Kitapları ve kitapların niteliğini gören kamçılı daha da kızar ve Rance'i ölesiye kırbaçlayıp bırakıp giderler. Ertesi gün bir at arabasının kasabanın lokantası önünde durduğunu görürüz. Arabada yaralı halde Rance vardır. Getiren John Wayne'in canlandırdığı Tom Donovan'dır. Anlaşılan Tom ve Tom'un yardımcısı olan zenci Pompey tesadüfen Rance'i bulmuşlardır. Lokantayı işleten İsveç göçmeni anne baba ve kızlarından ibaret bir ailedir. Ve kızın senatörün hanımının gençliği olan Hallie olduğunu anlarız. Bu arada Tom ve Hallie'nin bir tür sözlü gençler olduğunu anlıyoruz. Bütün kasaba posta arabası soygunu yapanın Lee Marvin'in canlandırdığı Liberty Valance adlı haydut olduğunu bilmektedir. Beş parasız kalmış olan Rance lokantanın bir odasında otel gibi kalmaya başlar ve oda borcunu ödemek için lokantada bulaşıkçılık yapar. Bu arada yerel gazetenin sahibi ve editörü olan şahıs kasabanın korkak şerifini sıkıştırmaktadır. Liberty Valance'ı tutuklasın diye. Bu arada şerifin filmin başında faytonla tren istasyonuna gelen tombik ihtiyar olduğunu anlarız. Şerif, Liberty Valance'ın korkusundan binbir bahane bulmaktadır işin üstüne gitmemek için. Yetkisizlik vesaire bahane etmektedir. Bu arada Rance habire hukuk kitaplarını karıştırmakta, soygunun şerifin yetki alanında olup olmadığını anlamaya çalışmaktadır. Bir sayfada yetkisi olduğuna dair bir pasajı Hallie'ye gösterir okuması için. O an anlarız ki Hallie'nin okuma yazması yoktur. Hallie Rance'ten kendisine okuma yazma öğretmesini rica eder, Rance kabul eder. O akşam Tom ve adamı Pompey lokantanın mutfağına gelir. Pompey'in elinde çok güzel çiçek açmış bir kaktüs saksısı vardır. Tom'un Hallie'ye getirdiği. Hallie lokantanın yan kapısını açıp kaktüsü bahçeye dikmesini söyler. Tom'un yüzünden Hallie ve Rance'in samimiyetinden pek memnun olmadığını anlarız.
Tom bir biftek ısmarladıktan sonra lokanta kısmına geçip oturur. O sırada Liberty Valance'ın kasabaya geldiği ve lokantaya doğru yürüdüğü haberi gelir. Şerif haydutla karşılaşmamak için hemen arka kapıdan sıvışır. Liberty Valance elinde kamçıyla ve iki adamıyla lokantaya girer, hiç yer yoktur. Bir masada oturanlardan birinin alttaki sandalye çekerek hepsini kovalar ve masaya çöker. Liberty Valance ve Tom dik dik birbirine bakmaktadır. Bu sırada mutfakta Tom'un bifteği pişmiştir ve Hallie o an ortada olmadığından babası bulaşık yıkamakta olan Rance'e söyler, sen servis yapar mısın diye. Rance kabul eder, biftek tabağıyla lokantaya girer. Ve hemen Liberty Valance'ı görüp tanır, bir an duraklar. Liberty Valance de onu tanımıştır. Bir kahkaha atıp adamlara bak kim varmış burada der. Rance, Tom'un siparişiyle tam Liberty Valance'ın yanından geçerken Valance ayağına bir çelme takar. Rance yere düşer, tabak ve biftek yerlere saçılır. Bunun üzerine Tom ayağa kalkar ve Liberty Valance'a yere düşen benim bifteğimdi, kaldır onu yerden diye diklenir. İkisinin de eller tabancalarına yakındır. Bu arada Rance yerden kalkar ve ne biçim insanlarsınız siz, bir biftek için birbirinizi mi öldüreceksiniz diye bağırır ve bifteği yerden alıp tabağa koyar ve masaya bırakır. Mesele hallolmuş gibidir. Liberty Valance cebinden 4-5 tane metal para çıkarıp yere döker ve Tom'a kendine başka bir biftek ısmarla diyerek kapıya yönelir. Liberty Valance kapıda dönüp tam elini tabancaya atacak gibi olur. Tam hadi sıkıysa at elini der. Liberty Valance sinirle çıkar gider. Anlarız ki Tom ondan daha hızlı bir silahşördür. Bu arada Rance de anlamıştır ki Valance gibi adamlarla baş etmek için silahtan başka çare yoktur. Tom Rance'e Valance'ın bir gün mutlaka Rance'e ders vermek için geri geleceğini, bu yüzden ya bir tabanca edinmesi ya da kasabayı terk etmesi gerektiğini söyler. Rance kasabayı terk etmeyeceğini ve tabanca da almayacağını söyler. Bir at tüccarı olan Tom, at ticareti için bir süre kasabada olmayacağını Hally'e söyler ve gider. Zaman geçer. Rance derme çatma bir odada okuma yazma okulu açmıştır. Kasabanın çocukları yanında Pompey dahil bazı yetişkinler ders görmektedir. Hallie de sınıf mümessili gibi çalışmaktadır. Bir seçim yaklaşmaktadır ve Rance kasabalılara seçimlerin, demokrasinin öneminden bahsetmektedir. Bir gün toz toprak için Tom geri döner. Liberty Valance'ın adam toplamakta olduğunu söyler. Tom'u da tuzağa düşürmüşlerdir. Tom ancak bir kişiyi öldürdükten sonra kendini kurtarabilmiştir.
Tom Valance'ın seçimlerde sığır baronlarının çıkarlarını korumak için çıngar çıkaracağını tahmin etmektedir. Hally'e eve gitmesini ve kendini emniyete almasını söyler. Hallie kızar bu tavsiyeye ve Tom sen benim sahibim değilsin diye çıkışır. Tom, Hallie kızınca daha da güzel oluyorsun deyip çıkar gider. Rance Hallie'ye Tom'a kızmaması gerektiğini, Tom'un sadece onu korumak için öyle konuştuğunu söyler. Daha sonra Rance de bir at arabasıyla oradan ayrılır. Hallie merakla arkasından bakar. O sırada orada olan gazete editörü Hallie'nin merakını tatmin için Rance'in kendisinin tabancasını aldığını ve Liberty Valance'la bir düelloya hazırlanmak için atış talimleri yaptığını söyler. Rance'in bu işlerdeki acemiliğini bilen Hallie telaşlanır ve Tom'a koşarak ondan Rance'e yardım etmesini rica eder. Rance at arabasıyla giderken Tom atla yetişir ve atları yularından çekerek arabayı kendi evine yönlendirir. Evin etrafı kaktüs çiçekleri doludur ve evin bir kenarında ek inşaat yapılmaktadır. Tom Rance'e ders verircesine bak der, Hallie benim kadınım, onunla evleneceğim, bu ek inşaatı da onun için yapıyorum der. Rance cevaben, tabii ki Tom, bu herkesin bilip varsaydığı bir gerçek der. Tom, herkesin bildiği bir şey belki ama anlaşılan Hallie ve sen galiba bunu pek bilmiyorsun der. Rance vaziyeti anlamıştır. Tom kendisine bu gerçeği bilmiyormuş gibi davrandığını ima etmektedir. Rance, bu bir yalan Tom ve sen yalan olduğunu biliyorsun der. Tom da o zaman Hallie niye bu kadar telaşlandı sen Liberty Valance'la vuruşup kendini öldürteceksin diye ve niye benim sana silah kullanma öğretmemi istedi der. Rance, ben hiç Hallie'ye bundan bahsetmedim. Benim atış talimi yaptığımı da bilmiyor der. Tom evet, gazete editörü ona söylemişler ve konuşma yatışır. Sonra talim yapmak üzere ilerlerler. Tom bir boya kutusunu ileri atar ve hadi bakalım vur şunu der. Rance tabancası kaldırıp ateş edecektir. Fakat daha toplu tabancanın önce horozunun kaldırılacağını bile bilmemektedir. Tom öğretir ne yapılacağını, tabancanın nasıl tutulup tetiğin nasıl çekileceğini. Rance atar birkaç kere, tabii vuramaz. Tom bak der, bu bölgede Liberty Valance en iyi silahşördür. Tabii benden sonra. Onun karşısına çıkacaksan çok çalışmalısın. Sonra adamı Pompei'den 3 boya kutusu getirmesini ister. Tom Rance'ten boya kutularını önlerindeki 3 kazığın üstüne koymasını ister. Önce sağ baştakine, sonra sol baştakine, en sonda ortadakine koymasını ister. Ortadakini koyar koymaz Tom önce sağ baştakine atar vurur, sonra sol baştakine atar vurur. En sonda daha Rance kazığın yanındayken ortadakini atar ve vurur. Boyalar Rance'i baştan aşağı boyar. Tom gülümseyerek, ben bu tür numaralardan hiç hoşlanmam ama Liberty Valance'da buna benzer birçok numara var ve neredeyse benim kadar da hızlı ve isabetlidir der.
Rance gelir ve ben de bu tür numaralardan hiç hoşlanmam deyip Tom'un çenesine esaslı bir yumruk geçirir, yere yıkar. Tom yerde çenesini ovuşturarak hafif gülümsemektedir. Kızmamıştır. Sonra seçim günü gelir çatar. Seçim meyhanede olacaktır. Tom ortama kumanda etmektedir. Kasabayı temsilen iki delege seçilecektir. Tom oturum başkanı olarak Rance'i önerir. Rance delege olarak Tom'u önerir. Tom evleneceği mazereti reddeder ve Rance'i aday gösterir. Tom Rance'i överken onun hem hukukçu olduğunu hem de yumruğunun kuvvetli olduğunu söyler ve Rance seçilir. Bu arada Liberty Valance adamlarıyla salona dalar ve kendi kendisine aday gösterir. Adaylığına kimse parmak kaldırmaz. İkinci delege olarak da gazete editörü seçilir ve seçim biter. Liberty Valance Rance'e yaklaşır. Bu seçim burada bitmez diyerek üstüne doğru yürür. Tom araya girecek olur. Valance, "Tom sen çekil aradan, senin silahın arkasına yeterince saklandı bu" der. Ve Rance'e ya bu kasabadan çek git ya da bu akşam seni sokakta düelloya davet ediyorum der ve çeker gider. Tom Rance'e kasabadan ayrılmasının iyi olacağını ve adamı Pompey'in bu akşam arabayla lokantaya gelip kendisini götürebileceğini söyler. Rance teşekkür eder ayrılır. Bu arada gazete bürosunda editörün Liberty Valance yenildi diye gazetesine başlık hazırladığını görürüz. Sonra Liberty Valance ve adamları gazeteye gelip editörü öldüresiye döver ve ateş açarak ayrılırlar. O sırada kasabadan ayrılmaya karar vermiş olan Rance, son 3 günlük oda parasının borcunu ödemek için bulaşık yıkamaktadır. Gazete civarından gelen patırtı kütürtü yüzünden herkes gazete ofisine koşturur. Rance arkadaşı olan editörün feci halini görür. Editör son söz olarak basın özgürlüğümü kullandım der ve kendinden geçer. Rance mutfağa döner, yatağın altından tabancayı çıkarır. Anlaşılan gitmekten vazgeçmiştir ve Valance'la vuruşacaktır. Rance'in mutlak bir ölüme gittiğini bilen Holly, telaşla dışarıda bekleyen Pompey'i bulur ve hemen Tom'a gidip Rance'in Valance'la vuruşmaya gittiğini söylemesini ister. Sokaktayız. Bizim gariban Rance bulaşık önlüğüyle ve elinde tabancayla Liberty Valance'ın bulunduğu meyhane karşısında beklemektedir. Valance sırıtarak çıkar. İlk atışta Rance'i sağ kolundan vurup tabancasını düşürtür. Sonra yine sırıtarak daha bir elin daha var onu kullan der. Rance eğilip sol eliyle tabancasını yerden alır. Valance'a doğru kaldırır. Bu arada Valance Rance'e bu sefer seni tam iki gözün ortasından vuracağım demiştir. İkisi de silahları kaldırmış nişan almışken Rance'in ateş ettiğini görürüz ve Liberty Valance vurulur düşer. Ölmüştür. Rance üzgün lokantaya döner. Holly ağlayarak ona sarılır. O sırada Tom gelir ve sahneyi görür.
Pardon, rahatsız ettim. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım gelmeye haber aldıktan sonra der ve ayrılır. Tom Pompey ile meyhaneye gider. Meyhane zenci olan Pompey'in oraya girmesine itiraz olur. Tom şiddetle Pompey benimle olacak ve ona içki vereceksiniz diye bağırır. Kimse gıkını çıkaramaz. Pompey, teşekkürler Mr. Tom, içmeyeyim der. Tom'la Pompey'in eve gittiğini görürüz. Tom içindeyken evini ateşe verir. Bunu gören Pompey alevlere dalıp Tom'u kurtarır. Bu arada bölgenin büyük şehrinde asıl seçim olmaktadır. Bizim kasabanın delegeleri olan Rance ve biraz iyileşmiş olan gazete editörü seçim binasına girmektedir. Sağ kolu askıda olan Rance'in arkasından herkes o adam diye bakmaktadır. O salonda delegeler arasından eyalet merkeze gidecek olan temsilciler seçilecektir. Salonda tam da saç sakal birbirine karışmış olarak bulunmaktadır. Bir siyaset simsarı çıkıp kendi delegesinin aday olarak promosyonunu yapar. Belli ki o aday sığır baronlarının temsilcisidir. Oturum başkanı hakkında epey duyduğu Rance Stoddard'ı Liberty Valance'ı vuran adam olarak takdim edip adaylığını oylar ve Rance seçilir. O anda daha önceki siyaset simsarı söz alıp Rance'in bir adamın katili olduğunu, kendisini hem hakim hem jüri konumuna koyup masum bir yurttaşı <laughs> öldürdüğünü söyler. Rance zaten bir kanun adamı olduğundan yaptığı işten rahatsızdır. Bu sözler üzerine çaktırmadan salondan çıkıp bir odaya geçer. Tom kendisini takip eder, odaya gelir. Rance'e ne oluyor diye sorar. Rance, Tom adam haklı, ben bir adam öldürdüm, benim bir temsilci olmaya hakkım yok der. Tom, sen adam filan öldürmedin der ve flashback'le o geceyi canlandırır. Düello sahnesini tekrar görürüz. Tom saniye saniye olanları hatırlatır Rance'e. Düello başlarken Tom ve adamı Pompey elinde tüfekle karşı köşede beklemektedir. Tam iki silahta kalkmışken Tom Pompey'den tüfeği ister ve Rance'in ateş açacağı ve muhtemelen ıskalayacağı anda tüfekle Liberty Valance'ı vurur. Durum bu der. Şimdi git temsilciliği kabul et. Halide artık senin kadınındır der. Senatörün hatıraları anlatması burada biter. Liberty Valance'ı vuran adam olarak kazandığı ünle birkaç kere eyalet valisi seçilir, sonunda senatör olur. Bu arada gazeteciler not tutmaktadır. Gazete editörü tuttukları notları yırtar atar ve Batı'da kısır hakikatleri basmaktansa efsaneleri hayatta tutmak daha önemlidir der.
Anlaşılan Liberty Valance'ı vuran adamın o olmadığı hoşuna gitmemiştir. Gazetecilerin yanına ayrılıp cenaze levazımatçısına giderler. Yaşlanmış Pompey oradadır, selamlaşırlar. Haley yanına oturur. Ortada pek kötü tahtadan bir tabut durmaktadır. Senatör cenazeciye ters ters bakar. Tabutu açıp bakar. Niye çizmelerini giydirmedin diye çıkışır. Yırtık pırtık çizmeler bulunur, getirilir. Senatör Pompey'in avucuna bir tomar para sıkıştırır, Pompey'in itirazına rağmen ve oradan ayrılırlar. Ayrılırken tabutun üstünde bir saksıda çiçek açmış bir kaktüs görürüz. Senatör ve karısı trende geri dönmektedir. Kondüktör gelir, "Sayın senatör, bağlantınıza yetişebilmeniz için fire up yaptık. Saatte 25 mil hızla gidiyoruz" der. Senatör, "Sağ olun, tren idaresine yazıp ne kadar iyi çalıştığınızı bildireceğim" der. Kondüktör cevaben, "Aman sayın senatör, Liberty Valance'ı öldüren adam için ne yapsak azdır" der. Karı koca bir süre sessiz giderler ve senatör karısına şöyle der. "Haley, ne dersin, şu son kanunu geçirdikten sonra Washington'dan ayrılıp buraya yerleşsek mi ki? Belki bir hukuk bürosu da açarım" der. Haley bu sorudan memnun görünür. "Tabii Rance, benim kalbim zaten hep burada kaldı" der. Bir süre sessizlikten sonra senatör sorar. Tabutun üstünde bir kaktüs çiçeği vardı. Kim koydu onu diye sorar. Haley, ben koydum der. Ve film biter. <clears throat> Anlaşılan Haley, Tom'un kendisini büyük ve gerçek bir aşkla sevdiğini hep biliyordu. Bu benim duyduğum en güzel gerçek aşk hikayesiydi. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.